Oğlum ne yapıyorsun baba sen? Papa mı yapıyorsun? Adamsın sen adam. Bu kimin oyunu? Kimin oyunu bu? Abinin. Sen tamam hadi. Adamsın.
İki tane de kill almış üstüne.
Evet adam yapar oğlum, adam yapar. Adam gibi adam.
Bas.
Bitti Benan, bitti Benan. Hadi gel mama Benan.
Ha, o aşağıdakini basmayı bilmiyorum sanki. Bassana bassana nasıl? Mouse'u nasıl kullanıyor? Bey abi.
Allah maşallah maşallah. Oğlum ne yapıyorsun baba sen burada? Babası?
Bas ana, bas ana. Aşağı döndür birazcık. Bas. Bas.
Adamsın.
Adamsın.
Açtın kanka. Kanka. Yap bakayım ben yap bakayım. Pa, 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 pa.